Hiç yaptığınız şeyi neden yaptığınızı bilmeden, otopilotta yaşadığınızı hissettiniz mi? Tarihin en büyük düşünürlerinden Platon, çoğu insanın mahkum olarak yaşadığına inanıyordu. Barlardan değil, kendi sınırlı fikirlerinden. Ya size Platon'un basit ve doğrudan yedi ifadesinin bu zihinsel zincirleri kırma ve hayatı başka gözlerle görmenizi sağlama gücüne sahip olduğunu söyleseydim? Bugün bu fikirleri keşfedeceksiniz ve size söz veriyorum. Bunlardan en az biri günlerce zihninizde yankılanacak. Ancak dikkat, bu video pasif olarak izlemek için değil. Farklı düşünme cesaretine sahip olanlar için şarkı söyler. Letmeler görünmez seçimler, ihtiyat olarak gizlenmiş korku ve neden bu kadar çok insanın kırık bir ayna gibi gerçeklerden kaçtığı hakkında konuşalım. Ve bütün bunlar 2000 yıldan daha önce yaşamış bir adamın sözleriyle. Ama yine de ruhunu sizden daha iyi anlıyor. Bu dikkatinizi çektiyse, sonuna kadar benimle kalın ve bu derslerden herhangi biri size dokunursa, kanala abone olun, çünkü burada eski bilgeliğin bugün hayatınızla buluştuğu yer. Platon'un gözleriyle dünyayı görmeye hazır mısın? So let's ilk gerçeğe gidelim. En büyük zafer, kendini fethetmektir. Platon'un bu sözü basit gibi görünse de aslında çok büyük bir ağırlığa sahiptir. Kaç kere kendinize zarar verdiniz? Korku, tembellik, güvensizlik gibi sebeplerden dolayı bir şeyi yapmayı bıraktınız mı? Gerçek şu ki, karşılaşacağınız en büyük düşman dışarıda değil, kendi içinizdedir. Platon bize gerçek dönüşümün anahtarının kendimize hakim olmak olduğunu hatırlatır. Söz konusu olan korkuyu, öfkeyi veya arzuyu ortadan kaldırmak değil. Önemli olan bu duyguları anlamak, sizi kontrol etmek istedikleri zamanı fark etmek ve bilinçli olarak daha iyi bir yol seçmektir. Şimdi düşünün, hayatınızda kaç tane kararı anlık olarak aldınız? Yoksa başkalarının etkisiyle mi? Platon bizi sadece duyguların veya çevrenin akışına kapılmamaya, dümeni ele almaya davet ediyor. Kendini fetheden, şehirleri fethedenden daha güçlüdür, diyor. Bu her şeyi değiştirir. Kendinizi gözlemlemeye, alışkanlıklarınızı, zihninizi ve zamanınızı kontrol etmeye başladığınızda, kendinizi özgürleştirmeye başlarsınız. Kişisel veya finansal evrimin ilk adımı özdenetimdir. Ve soru şu, hayatınızın kontrolü şu anda kimde? Sen mi, yoksa dürtülerin mi? Derin bir nefes alın. Yansıtmak. Platon, aşağıdaki gerçeklerle bizi uyanış yolculuğunun daha da derinlerine götürecektir. İkinci gerçeğe hazır mısınız? Cehalet her türlü kötülüğün köküdür. Platon'un bu sözü mideye yumruk gibi inen bir sözdür. Aynı zamanda da güçlü bir uyarıdır. Her zamankinden daha fazla bilgiye erişebildiğimiz, ancak aynı zamanda dikkat dağıtıcı unsurların da tavan yaptığı bir çağda yaşıyoruz. Verilerle doluyuz ama bilgelikten yoksunuz.
Peki Platon bununla ne demek istemiştir? Karşılaştığımız hataların, haksızlıkların, hatta acıların çoğunun kötülükten değil, gerçek anlayış eksikliğinden kaynaklandığına inanıyordu. İnsanlar kendilerini tanımadıkları, inançlarını sorgulamadıkları, çevrelerindeki dünyayı anlamadıkları için kötü kararlar verirler. Ve en tehlikelisi, her şeyi bildiklerini sanıyorlar. Cehalet sadece bilmemek değildir. Yeterince bildiğinizi düşünüp, aramayı bırakmaktır. Bu nedenle Platon bizi ebedi öğrenenler olmaya davet eder. Hayatını değiştirmek ister misin? O halde gerçeği aramaya başlayın, apaçık ortada olan şeylerden şüphe edin, rahatsız edici sorular sorun. Size söylenen her şeyi kabul etmeyin. Bugün düşündüğünüz her şey kesin değildir. Çünkü cehaletin karanlığından çıktığınızda hatalarınızı, potansiyelinizi ve çevrenizdeki fırsatları görmeye başlarsınız. Bu, bilgeliğe ve zihinsel özgürlüğe doğru atılan ikinci büyük adımdır. Beden, ruhun hapishanesidir. Bu cümle ilk bakışta karanlık görünebilir. Ancak Platon'un burada bize anlattığı şey göründüğünden çok daha derindir. Ona göre beden, arzuları, korkuları, kötü alışkanlıkları ve dikkat dağıtıcı şeyleriyle bizi gerçek özümüzden, yani akılcı, düşünen, ölümsüz ruhtan uzaklaştırabilir. Zevk, statü, konfor peşinde koşarken, gerçekten önemli olan şeyleri beslemeyi unutuyoruz. Zihnimizi, ruhumuzu, karakterimizi. Platon birçok insanın sanki uykudaymış gibi yaşadığına inanıyordu. Boş rutinlere ve dünyevi kaygılara hapsolmuş durumdalar, kendi içlerine bakmayı ve gerçekte kim olduklarını düşünmeyi unutuyorlar. Ve belki de şu an böyle yaşıyorsunuz, sadece düşsal, anlık, elle tutulur şeylere odaklanıyorsunuz, ruhunuz ise anlam arayışında. Ama asıl mesele şu, bu hapishane ebedi değil. Ruhunuzu her an özgürleştirebilirsiniz. Özel bilgiyle, felsefeyle, tefekkürle. İşte o zaman durup kendinize şunu sormalısınız. Ben aslında kimim? Burada ne yapıyorum? Özgür olmamı engelleyen ne? Bu basit ama güçlü sorular kurtuluşun başlangıcıdır. Sevmek, diğer yarımızı bulmaktır. Bu, Platon'un en bilinen fikirlerinden biridir. Aynı zamanda en yanlış anlaşılanlarından da biridir. Platon, Ziyafet adlı eserinde büyüleyici bir miti anlatır. Zamanın başlangıcında insanlar iki yüzlü, dört kollu ve dört bacaklı, eksiksiz varlıklardı. Ancak tanrılara meydan okudukları için ikiye bölündüler. O zamandan beri her birimiz diğer yarımızı, bizi tamamlayan ruhumuzu arıyoruz. Ancak dikkat edin, Platon'a göre gerçek aşk sadece fiziksel veya duygusal değildir. O, maneviyatçıdır, entelektüeldir, yücedir. Birini gerçekten sevmek, bedenin ötesini görmek demektir. Başka bir insanın ruhuna hayranlık duymaktır. Onunla birlikte büyümek, gelişmek, onunla birlikte iyiliği, gerçeği ve güzelliği aramaktır. Platon bize, sevginin akıllıca kullanıldığında ilahi olana açılan bir kapı olabileceğini öğretir.
Ve en derin ilişkiler, içimizdeki en iyiyi ortaya çıkaranlardır. O halde kendinize şu soruyu sorun. Çevrenizdeki insanlar sizin büyümenize yardımcı oluyor mu? Seni öze yakınlaştırıyorlar mı? Yoksa sadece sizi misyonunuzdan uzaklaştırıyorlar mı? Aşkın gerçek anlamını anladığımızda, boşluğu dolduracak ruh eşleri aramayı bırakırız ve kendi başımıza bütün olmaya başlarız. İnsanların çoğu mağaralarda yaşıyor. Platon bize felsefe tarihinin en etkili alegorilerinden birini verir. Mağara efsanesi. Doğduklarından beri bir mağaranın içinde sıkışıp kalmış, sırtları çıkışa dönük, sadece duvara yansıyan gölgeleri gören insanları hayal edin. Gölgelerin gerçek olduğuna inanıyorlar, çünkü bildikleri tek şey bu. Şimdi, bu insanlardan birinin kendini kurtarmayı, mağaradan çıkmayı ve gerçek dünyayı, güneş ışığını, renkleri, doğayı görmeyi başardığını hayal edin. Doğrusu, Platon insanlık durumu hakkında şunları söyler. İnsanların çoğu gölgelerde sıkışıp kalmıştır. Sınırlayıcı inançlar, toplumsal yanılsamalar, dayatılan standartlar. Ve bir insan uyandığında, gerçeği gördüğünde, hala mağarada olan diğerleri tarafından itibarsızlaştırılması çok yaygındır. Ama filozof ısrar ediyor. Gerçeği aramak acı verir ama özgürleştirir. Bu gerçek bizi düşündürüyor. Acaba farkında olmadan bir mağarada mı yaşıyoruz? Değişim korkusu, başkalarının fikirleri, düşünmemenin verdiği rahatlık arasında sıkışıp kaldınız mı? Mağaradan çık. Soru. Aramak. Ancak o zaman gerçek anlamda yaşamaya başlarsınız. Kendini bilmek her türlü bilgeliğin başlangıcıdır. Platon'a veya hocası Sokrates'e atfedilen tüm alıntılar arasında belki de hiçbiri bu kadar etkili değildir. Kendini bil. Basit görünüyor. Ama bu, var olan en zorlu görevlerden biridir. Çünkü cesaret ister. İçsel bir sessizlik gerektirir. Ve bu, içeriye, maskesiz bakmaya gönüllü olmayı gerektirir. Platon, ruhun gerçeği taşıdığına ve gerçek bilgeliğin dışarıda değil, içimizde olduğuna inanıyordu. Arzularımız, korkularımız, çelişkilerimiz, her şeyin incelenmesi gerekiyor. Peki bu neden bu kadar dönüştürücü? Çünkü kendinizi tanıdığınız zaman kimse sizi yönlendiremez. Seni neyin harekete geçirdiğini anlıyorsun. Kalabalığı takip etmeyi bırakırsın. İçinizde özgürleşirsiniz ve bu gerçek özgürlüktür. Platon'un bugün size çağrısı şudur. Durmak. Kendine bir bak. Kendinize sorun, ben gerçekte kimim? Ne arıyorum? Neden kaçıyorum? Cevaplar sizi şaşırtacak. Eğer bu düşünceler size dokunduysa, Platon içinizde bir şeyler uyandırdıysa hemen kanala abone olun. Burada, felsefenin zihninizi, ruhunuzu ve hayatınızı dönüştürme gücünü birlikte keşfedeceğiz. Beğenin, mağaradan çıkması gereken biriyle paylaşın ve bir sonraki bilgelik yolculuğunda görüşmek üzere.